Kimler?
Hadi.
Ben bu nasıl bir giriş lan? Bu nasıl bir giriş lan? Bu arada böyle oldu. Şunu şöyle alayım. Arkadaşlar bugün Fikri Kereviz izleyeceğiz. Fikri Kereviz'in videolarına tepki vereceğiz. Bu arada Fikri Kereviz'e böyle bir şey yapıyoruz. Şöyle şey yaptım. Bunu Fikri Kereviz şeyinden yapıyorum. Görüyorsunuz abonelikten çık diyor yani aboneyim. <clears throat> O yüzden direkt şöyle videomuza başlayalım.
Aa, uyan uyan. Hadi. Kahvaltıya gel. Alo. La kime diyorum? Ula uyansana. Otur şuraya. Annen o kadar kahvaltı hazırladı. Siz kalkmak bilmiyorsunuz.
Ya baba daha yeni uyandım. Kahvaltı falan yapamam ki.
Ula vallahi kırarım kafana ha. Ye çabuk.
Of, çok sıkıldım
Bu arada <laughs> bazı gerçekten bu Fikri Kereviz olayları gerçekten doğru oluyor. Mesela bu yaşanmıştır. Yüzde yüz yaşanmıştır. Tamam, hadi videomuza devam edelim.
ya. Eve gidelim artık. Anne, eve gidelim ya. Of. Hı?
Max benim küçüklük.
Aa. Hı.
Bro. Niye? Soruyorum neden? Neden benim küçüklüğümde burada? Ben bu şeyleri böyle yapıyordum. Böyle parmağı şöyle batırıyordum. Şöyle vop diye parmağı batırıyordum. Ondan sonra böyle oluyordu. Niye ben de bilmiyorum. Yapıyordum, çocuktum. Tamam, videomuza devam edelim.
<laughs>
La oğlum gel şu
Bu arada video şey olduğu için videoyu hep durduruyorum, kusura bakmayın da görüyorsunuz yani videoyu durduruyorum şöyle telefondan yaptığımda şöyle görürsünüz videoda. Ben şu yüzden yapıyorum, benim bilgisayar biraz arızalı, o yüzden tamire alınacak, yeni bir bilgisayar alınacak falan. Videoları oradan öyle çekmeye devam ederim. Bu arada benim tişört niye böyle ya? Bir saniye bir saniye. Tişörtü bir düzelteyim. Bu arada ben daha iyi video çekmek için bir yerler alacağım. Tamam, videomuz devam.
televizyona bir bak.
Şöyle başından yapmak için. Tamam.
La oğlum gel şu televizyona bir bak. Yine bozuldu bu.
Ne oldu baba?
Bak bir bak.
Ha tamam, dur yapayım. Şöyle tamam.
Oha! Nasıl becerdin la? Helal olsun sana. Akıllı oğlum benim. Mühendis ol sen, mühendis.
Of, bu para
<laughs> Babalarım bak telefon, televizyondan telefondan anlamış ve bize sorur. Bizim de tırnağımızı şöyle parmağımızı şöyle şıklatmak kadar kolay yaptığımız bir şekilde böyle yaptığımızda babalarım Max bize yapış, mühendis olsan mühendis, çok akıllısın, aferin oğlum.
<laughs> Bana da öğretsene falan diyorlar değil mi böyle? Hadi videomuza devam edelim.
Dışarı çıkmak için yetmiyor ki ya. Yemek yedik, kahve içtik derken zaten daha fazlası gidiyor. Ne yapacağım ben ya? Yavrum, ben gidiyorum. Aa, gidiyor musun anneanne? Evet yavrum. Gel bir sarılayım sana. Al şunu, ses etme. Kimseye de söyleme.
Anneanneler kraldır, babaanneler kraldır. Para da verir, bizi de sever, her şeyi yapar, yemek de hazırlar, onu da hazırlar, bunu da yapar. İstediğimizde para da verir, istemediğimizde de verir. Babaanneler, anneanneler, dedeler kraldır. Onların değerini bilin, onlar kraldır. Kralın tekidir onlar.
Canım anneannem.
Sana bir hikaye anlatma zamanı.
Lan oğlum. Telefondan video çekmenin de şeyi bu.
Scar adında bir prens.
Sıkıntısı da bu.
Al şunu, ses
Telefondan video çekmenin sıkıntısı da bu. Lan oğlum şu niye böyle? He sponsorluk. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum videoyu devam et. Ne oluyor lan? Lan oğlum telefona virüs falan mı girdi? <laughs> Bu ne lan? Ay Allah. Ezan okunuyor. Tamam.
Al şunu, ses etme. Kimseye de söyleme. Canım anneannem.
Niye buraları izliyoruz?
Ya mal mısın? Ne yapıyorsun? Ne var ya? <laughs> Gidip tuvalete osursana, kokutuyorsun her yeri. Bir şey olmaz ya. <laughs> Ya ne yapıyorsun
Max ablamla benim diyalog. Ben osururum. Ondan sonra şöyle der. Lan pislik. Sonra gece yatıyoruz. O osuruyor. Ben diyorum pislik. <laughs> Max ablam benim diyor. Ablamla benim diyalog. Benim abim olmadığı için, ablam olduğu için ben abim de bunu yapamıyorum, ablamla yapıyorum. <laughs> Ama komik oluyor. Hadi devam.
ya? Ne var ya? Sen de yapmıştın. Allah Allah. Öf, çok kötü koktu. <laughs> Of abi, şu yüzümdeki saçları temizlesene ya.
Böyle gülüyor ya.
Kaşıntıdan öleceğim şimdi.
Berberde herkesin başına gelmiştir. Bu arada tıraşıma bakın, bok gibi oldu diyorsunuz. Like atmayı unutmayın. Gerçekten bok gibi oldu. Tamam hadi devam edelim. Her berberde yaşanan şey bu arada.
Hayır, elimi çıkarıp kaşıyamıyorum da. Oh hadi ya, temizle.
Lan.
Oh.
Sonra böyle bir rahatlık geliyor değil mi? Böyle oh sanki cennete gidiyormuş gibi böyle çok rahat oluyoruz.
Ne iyi geldi. Bak git diyorum. Korku filmi bu, korkarsın. Ya ne korkacağım be? Sensin korkak. Hadi aç izleyelim.
Max benim küçüklük.
Bak gece uyuyamazsan karışmam. Ya açsana şu filmi. İyi hadi bakalım.
Abi, abi.
Ne?
Çişim geldi.
Gidip
Ben bundan sonra Fikri Kereviz'im. Fikri Kereviz benim. Ben. Oğlum benim küçüklüğüm bu ya. Full benim küçüklük bu. Ablam korku filmi açıyordu arkadaşlarıyla falan. Ben de evdeydim. Canım sıkılıyor tabii. Televizyona bakacağım. Korku filmi açılıyor. Ondan sonra böyle korku filminden böyle bakıyorum bakıyorum izliyorum. Ondan sonra gece abla çişim geldi. Götürsene beni. Ama bu tabii iki üç yıl önce. Ablam bu videoyu izlerse zaten yorumlara yazar. <laughs> Ama niye izlesin ki? Abone değilse.
yap o zaman. Bana ne söylüyorsun?
Abi korkuyorum.
Ya bir şey olmaz.
Mat ben.
Git hadi.
Abi benimle gel. Lütfen.
Ya bir şey olmaz.
Abi lütfen.
Of.
Sonra böyle nöbetçi gidiyor, bir bitiriyor değil mi?
Hı?
Lan aa.
Ha, çıksana. Ya çık.
Bir de oraya full kabuk giriyor şuralara.
Aa, ha, çık.
Çok kötü oluyor ya.
Çıksana ya.
O şuradan da çıkıyor.
Heh, şimdi güzelce uyu yavrum.
Aa, daha da içeri.
Üstünü de örteyim.
Oha, yorgan ne kadar ağır.
Lan oğlum yirmi saniye şey yaptım. Heh tamam. Oğlum anneanne babaanne şeyleri yorganları gerçekten anneanne babaanneler dedeler falan kraldır. Sonra da onların örtüleri kraldır. Ağır oluyor. Böyle şey oluyor. Üstüne attığı gibi böyle uykum geldi uyuyorum. Böyle oluyor. Gerçekten çok iyi.
Üstünü de örteyim.
Oha, yorgan ne kadar ağır böyle.
Bak. Şimdi birazdan uyu.
İyi mi?
Çok güzel.
Harbi bak nasıl oldu?
Oho, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Geçin geçin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi, ne haber, nasıl?
Misafir mi geldi? Oh, kimseye
Abi niye benim küçüklüğüm Fikri Kereviz'in videolarında var? Gerçekten. Niye? Fikri Kereviz şu an bu video mesela benim küçüklüğümü anlatıyor. Yani şu anda da mı anlatıyor? Şimdi misafir gelse ben koşarım, giderim kendi odama veya alırım böyle, parmağım gözüktü pardon. Alırım böyle telefon falan böyle köşeye çekilirim böyle otururum. Bir soru sor kanal. Ha ben video çekmiştim. Bu videodan sonra ya bu videoyu izlerken büyük ihtimal kanalda bir tane daha video olacak. Şey, Clancy videosu. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Gerçekten efsane bir video oldu. kırk yedi dakikada iki yüz kupa kasmak çok mükemmel bir şey değil ama.
görünmeden odama gelebildim. Bu çekirdeği
Lan oğlum dur. Bence iyi bir şey. <clears throat> Gerçekten benim küçüklüğümü anlatıyor videolar. Tamam. Bu çekirdeği de.
de yedikçe yiyesi geliyor insanın ya.
Doğru.
Sen ne yapıyorsun la?
Çekirdeğin içini biriktiriyorum.
Kral gibi hareket. Mükemmel hareket. Mükemmel hareket. O çekirdeğin içine biriktiriyorsun. Ondan sonra şöyle alıyorsun, masanın ucuna avucuna döküyorsun. Ondan sonra veya annen alıyor avucuna döküyor falan. Ondan sonra diye ağzına atıyorsun, yiyorsun değil mi? Çok iyi, mükemmel oluyor ya. Çok iyi oluyor.
Niye oğlum? Hepsini biriktirip çayın içine koyup
Ben çayın içine koymuyordum. Ama çayın içine koyunca da güzel olabilir. Ben bisküvi, bisküvi, bisküvi ne lan? Bisküvi. Onu çayın içine koyuyordum. Sonra öyle yiyordum. Sonra başka ne var? Başka birçok şey vardı da şu an hiçbiri aklıma gelmiyor. Bulmak için tavana bakıyorum. Evet. Bulmak için tavana bakıyorum. Benim max I Q'lar. Evet. Mükemmel I Q. Büyük beyin chat. Büyük beyin.
öyle yiyeceğim. Çayın mı? Hı hı, bak şöyle.
Lan.
Ha.
Oğlum niye ekmeğin kenarlarını yemiyorsun?
Ha.
Anne sevmiyorum ya.
Ben de böyleyim. Ekmeğin kenarlarını sevmem. Aslında benim aile çok kızmıyor. Öyle durumlarda da bazı aileler kızıyordur ya. Ama yemek iyi olur. Zaten ekmeğin içi proteinli, dışı onun gibi proteinli. Çünkü orası pişmiş, içeri pişmemiş. Orada daha çok kuritoz, milikoz falan bir şeyler var. Öyle yumuşak oluyor, öyle şey oluyor falan. Yoksa diğer türlü zaten direkt şey oluyor. Nasıl anlatayım? Diğer türlü direkt dışında vitamini oluyor. O yüzden dışını yemek de iyi oluyor. Ben sadece köy ekmeklerinde dışını yemiyorum. Yoksa direkt böyle has ekmeğinde, mesela bu videodaki ekmekte falan dışını yerim. Ama köy ekmeği biraz sert olduğu için
Olmaz. Yiyeceksin onları da. Günah.
Ya anne ya.
harbi günah. Arkandan ağlar, arkandan ağlar. Lan oğlum o. Anne o kadar bağırdı ki ben bile şu an altıma sıçtım. <laughs> Dalga geçiyorum bu arada gerçekten. Abone ol. Fikri Kereviz, Fikri'nin kanalına da abone olun. Benim en sevdiğim YouTuber'lar, YouTuber'lardan birisidir. Ve bana da abone olmayı unutmayın. Kahretsin ya, bok gibi göründüm. <laughs>
He, dizim de başladı. Çayım da yanımda. Keyfim yerinde.
Anneler böyle değil mi?
Ay, bir de ev ne kadar sakin. Ne kadar huzurlu. Oh be, dünya varmış.
Bantladı değil mi? Bantladı değil mi onları? Reklam gelmesin artık, yeter oğlum.
Hey, hey ben Flex. Ev ne kadar sakin.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben zaten video şey yapıyorum böyle telefondan çektiğimde benim telefonun öyle zaten reklam şey oluyor. Hadi bilgisayardan çeksem, YouTube Premium'a geçsem falan da yani yok aga. Mecbur özür dilerim de reklam izletmek zorundayım. Ama neyse, reklamlar beş saniye, iki saniye, üç saniye bir şey oluyor. <sighs> Çok konuştum. Ben bir de niye neredeyse yarı yatalak izliyorum videoyu? Şöyle düzgün bir yere geçeyim. Ha, camın buraya geçemem. Camın oraya geçeyim diyecektim de. Nereye geçeyim? Heh, burası iyi.
Lan oğlum televizyondan video izliyordum. Videoyu devam ettirdim. Musa Beril izliyordum. M iki B Family. Burada M iki B Family'ni ilk başta anlamıyordum. Ondan sonra anladım. Musa Beril M, M iki B, Musa Beril, Muhammed Beril, Family aile. Musa Beril, Muhammed Beril ailesi gibi bir şeymiş. Oldu Fikri Kereviz'i izliyoruz. Musa Beril'in ne alakası var lan?
Ne kadar huzurlu. Oh be, dünya varmış.
Bantladı değil mi? Evet. <laughs>
Yalnız makarna bayağı iyiymiş ya.
Ay aşkım gerçekten güzelmiş.
Manita mı yaptın lan Fikri?
Hı?
Yüzüne bak nasıl durdurdum ben. Manita mı yaptın lan Fikri? Aa! O makarnanın içinden başka şeylerin içinden kıl çıkar ya. Benim de böyle bir hikaye, hikaye vardı. Dışarıdan gittik lokma aldık. Sonra lokma yerken böyle ısırdım, televizyon izliyorum. Sonra tekrar ısıracağım, baktım içinden böcek çıktı. Böyle içinden böcek çıktı. Ben ona bakıyorum, o bana bakıyor. Böyle iki üç saniye boyunca öyle bakıştık. Ondan sonra ben bağırdım tabii, ablam geldi sonra. Hepsini çöpe attık. Bir de bir fırın, biz fırından ekmek almıştık. O fırından ekmek aldıktan sonra baktık full full full. Bir tane ekmeğini alıyorum böyle yiyorum. Bakıyorum ağzımda kıl var, çıkarıyorum. Ondan sonra koyuyorum. Neredeyse o, o zaman tabii fırında yaptığımız zaman onlar takke falan takmıyor. Takke diyorum da böyle şey falan takmıyor. Direkt saçı düz saçıyla yapıyor ekmekleri. O yüzden saçı düşüyor, dökülüyor. Bir de stres oluyordur o insanla ekmek yaparken. Neyse hadi videomuza devam edelim. Yüz ifadesi ne bu arada? Fikrimin çok komik.
Ne oldu? Heh, geldin mi? Sınavın nasıl geçti?
Oğlum o ne lan? Diye bir kustu.
Eh işte.
E işte mi? El alemin çocukları.
Ya anne yeter ama. El alemin çocukları deyip deyip duruyorsun. Beni başkalarıyla kıyaslama artık.
Anneler böyle yapmayın yapmayın lan yapmayın lan ben trollüm yapmayın lan.
Ben de elimden geleni yapıyorum, bu kadar oluyor işte.
Dalga geçiyorum, nasıl döveyim? Bu özür anlamında değil mi? Evet.
Baba bundan alalım ne olur.
iPhone.
Oğlum bak aynısı beş yüz lira. Gel şunu alalım.
Aynısı ya. Hatta daha iyi.
Ya baba ne aynısı? Bu MyPhone on yedi.
My phone on yedi. My phone on yedi. Oğlum my phone, iPhone on yedi diyeceğin çocuk zaten
Ya aynısı işte aynısı. Hem daha ucuz.
aynısı.
Ya bana ne ya?
Ben ona o kadar para vermem. Bunu almıyorsan gidiyoruz.
Ban, banın da gözleri bembeyaz oldu ha. Kudurdu kudurdu.
Ah öldüm ya. Kanka adamın bir canı var bak. Benim öldüğüm yerde hemen.
Bir canı mı var?
Bak bayağı bir vurdum.
Doğru mu? Heh, doğru mu? Doğru mu lan?
Bir canı var. Hadi vurursun. Tamam dur. Heh gördüm. Kanka sık sık bir canı var. Bir bir. Lan hani bir canı vardı?
Oğlum niye yemiyorsun yemeğini?
Anne ben barbunya sevmiyorum ki.
Nasıl sevmiyorsun?
Ben de sevmem.
Sen yiyordun bunu.
Anaokulunda yiyordum ama.
Çocukken yerdin sen bunu. Şimdi niye yemiyorsun eşşoğlu eşek?
Ben de öyle yerim. <laughs> Ben de öyleydim.
Ne zaman yedim ya?
Ana sınıfında yiyordum.
Kendimi sorgulatıyorsunuz bana.
El alemin çocukları her yemeği yer, bizimki yemek seçer.
Kalk git sofradan.
Oho, sen erken kalkar mıydın ya?
Sabahlıyor galiba.
Hayret, gözlerim yaşardı yeminle.
Sabahlıyordur abi.
Aferin oğlum. Bak işte böyle erken kalk.
Sabahlıyordur amca, sabahlıyordur.
Bir daha öyle ikiye üçe kadar oturduğunu görmeyeyim.
Amca sabahlıyor, sabahlıyor.
Gece geç saatlere kadar oturma. Hep böyle erken kalk. Aferin.
Sabahlıyor değil mi?
Acaba uyumadığımı ve sabahladığımı söylesem mi?
Evet sabahlıyor.
Anne bunu alalım mı?
Söyleme söyleme.
Oğlum evde var aynısı.
Evde var mı?
Peki bunu?
Olmaz, evde var.
E bunu?
Bro evde var mı?
Evde var aynısı.
Bro evde var mı?
Ya yok ki bu evde.
Paramız yok, sonra alırız.
Ya of!
Bro sen de çok şey istedin ama ha. Öyle hiçbir şey almazlar. Ha, öyle zırlamak gerekmiyor bro.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Oyun oynuyorum anne.
Anca öyle oyun oyna. Biraz ders çalışsana.
Ya of anne ya.
Bak ne güzel, kardeşin kitap okuyor. Sen de kalkıp kitap okusana.
O nasıl yüz?
Tamam.
Hiç. Aferin sana kuzum. Sen abine uyma. Çalışkan kuzum benim.
O yüz öyleyse kesin telefon oynuyordur.
Oy annesi kurban.
<laughs> Haini görüyor musunuz mu? Bir de aferin yüze kaptı. Abisi nasıl fark etmedi peki onun sesleri falan? Sesten fark edilir. Yani böyle yapınca bile ses geliyor. <laughs>
<laughs> Aranızda çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Yok mu?
Tabii seviyorum.
Var. Ben sevmiyorum.
Bize ne?
Sevmiyorum oğlum.
Bize ne?
Hadi bir şey desene, sevmiyorum.
Bize ne oğlum?
Tamam kanka. Sevmiyorum ya, zorla mı?
Bize ne lan?
Tamam oğlum, ne yapayım, bana ne?
Doğru.
Of çok sabırsızlanıyorum ya. Hadi yüklen.
Minecraft. Minecraft.
Of niye yüklenmedi ki?
Gerçekten küçükken yaşadığımız hayal kırıklığı ya bu.
Tekrar deneyeyim. Ya.
Yaşadığımız hayal kırıklığı gerçekten böyle.
Hı?
Aa! Gerçekten hayattan soğudum. Ay, gerçekten hayattan
Abi annem kahvaltıya çağırıyor. Tamam, elimi yıkayıp geliyorum.
kolum ıslanacak. Ya bu da hayattan soğutur ya.
Gerçekten bu da hayattan soğudu.
Of, yine çıktı karşıma. Neyse.
Robot değilimin bir saniye. Bu arada robot değilimin böyle bir şey işaretlemekle bilmekle alakalı değil. Mouse'u nasıl götürdüğünüze bağlı. Şimdi Fikri'nin videosundan izlerseniz ya böyle hızlıca gidiyordur, böyle tamamen düz çapraz veya yan sağ sol gibi değil veya sağ sol düz gibi, tam böyle robotlar öyle oluyor. Robot olmayanlar direkt öyle hızlıca böyle şey yapıyor, dolaşıyor falan, öyle yapıyor. Fikri öyle yaparsa robot sayılacak. Değilse robot sayılacak. Yani bu testin bir amacı yok. Bu test sadece amacı robot mu değil mi öğrenmek ama bunu farklı bir yoldan öğrenmek.
Şunu işaretle, bunu işaretle.
Bakın dümdüz gidiyor, çapraz gidiyor.
Hayda.
Böylesiniz robot oluyor.
E bunlar ucundan görünüyor ama seçsem mi ki?
Onları işaretleyip işaretlememeniz umurun, umurunda değil onların.
Neyse, her ihtimale karşı seçeyim bari.
Umurunda değil onların. Mouse'un gitme yerine doğru oluyor.
Ne yapıyorsun sen? Cips yiyorum.
Kla-
Bir de bilgisayar başında mı yiyorsun? Evet. Lan klavye
Hayır ya. O cipsli elleriyle, böyle yağlı elleriyle klavyeye dokunmuştur. O klavye kullanılmaz. Başka bir klavye. Onu yıkamak lazım. Birçok şey yapmak lazım. O klavye kullanıl- kullanılmaz. Hayır ya, hayır. Aga. Durma, duymayaydım bunu ya.
o cipsle elinle mi dokundun bir de?
Lan böyle oluyor. Yemin ederim çok kötü ya.
Hehehehe. Evet.
<laughs> Evlatlıktan reddedildi.
Kanka şu gözlüğü bir çıkarsana.
Abone ol.
Neden?
Çıkar ya abi. Ben de bakacağım, merak ettim.
Of, iyi al.
Oğlum gözlük sana çok yakışıyor ya. Sen gözlük takmaya devam et. Kanka sen bununla nasıl görüyorsun ya? Oo çok fena.
Videonun az zaman kaldı.
Gözlerim bozuk çünkü ben net görüyorum.
Peki bunu takmazsan
<clears throat> Bir şey söyleyeceğim. Bu böyle oluyor. Mesela Fikri şu an gözlük takıyor. Nasıl görüyor? Ben gözlük takıyorum mesela. Çıkardığımda hiçbir sıkıntı olmuyor. Maymuna benzediğim, Mickey Mouse'a benzediğim bir gerçek de. O yüzden çıkarmıyorum. Mesela ben çıkardığımda hiçbir şey değişmiyor. Aynı görüyorum. Bu aslında uzağa, yani bir şeyler uzaklaştırıyor. Ben yakını göremiyorum. O yüzden uzaklaştırıyor. Uzaklaştırdığında da ben mesela şu an duvara bakıyordum. Yani bakıyorum şu an. Öyle bizim duvar böyle direkt dümdüz değil. Şimdi şöyle hatta şuradan göstereyim. Duvar bizim dümdüz değil. Böyle tırtıklı tırtıklı, biz öyle istedik. Şu an duvara bakıyorum, dümdüz olarak görüyorum. Çünkü uzaklaştırıyor. Ben uzağa da çok net göremiyorum. İşte benim gözlüğüm bu şey var. Gözlüğü çıkardığımda tırtıklanmamı görebiliyorum. Ama gözlük takmak her zamana karşı daha iyi.
Biliyor musun?
Ha bir de şu konuyla alakalı konuşayım. Burada Fikri'nin gözlük taktığında bu şu sarısın, sarışın çocuk gözlük takmadığı zaman gözüküyor. Fikri gözlük takmadığında bu adamın çocuğun gözlük takma şeklinde görüşüyor oluyor. Gerçek hayatta da böyle. Yani böyle oluyor.
Bulanık görüyorum. Anladım kanka.
Anladım kanka. Çok mantıklı.
Hı?
<laughs> Spagetti de mükemmel.
Hı? Hı?
Şu dişin oraya sıkışması çok kötü oluyor ya.
Hı?
Ben şuna çıkarmaya çalışıyorum. Ya çıkar onu lan. Bir şey söyleyeceğim. Misafirlikte iki şey söyleyeceğim hatta. Bir, misafirlikte biri kapıyı çaldığında biri bir şey söylediğinde niye dolu biri var falan demiyoruz. İkincisi niye mesela Fikri normalde sadece tişört giyiyor, şort giymiyor. Ama mesela şu an az önce şimdi gözükecek, tuvaletteyken mesela şort giyiyor, şortunu indiriyor. Neden oğlum? Zaten şort giymiyorsun sen, neden lan? Bakın.
Biri mi var?
Bak bak Fikri'ye bak.
Alo.
Bak don giymiyor normalde.
<laughs> Müsait mi?
Donunu çekmiş aşağı. Bak şimdi kapatır kesin değil mi?
Dolu. Ha pardon.
<laughs>
Hayda, telefonum nerede ya?
Bilmem.
Bu çalmıştır.
Sen mi aldın?
Kesin o çalmıştır.
Yok kanka.
Bak aldıysan söyle.
Ne alacağım ya? İstersen kalk arayalım.
Almıştır şaka amaçlı. Lan ne oluyor?
Tamam. Burada yok. Koltuğun arasında da yok. Burada da yok. Koltuğun altında da yok. Nerede bu telefon ya?
Şaka amaçlı almıştır.
Ehe.
Bu kantinden aldığım ekmek arası karnımı hiç doyurmuyor ya. Bu nasıl bir iş? Sen ne yapıyorsun oğlum?
Şöyle sıkıp gün sonuna kadar içen adamlardan biri de benim.
Lan bitti bitti.
Bravo.
Alo, ne höpürdetiyorsun?
Devam et bro. Alkışlıyorum. Devam et, devam et. Diyor sonunda da. Bizim Max adam.
Heh işte bu.
Ez, çerez, mayonez, protez, parantez, çömez, fotosentez.
Ez, çerez, mayonez, patates, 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 fotosentez.
Elinize sağlık beyler.
Beyler. İyi oynadınız.
İyi oynadınız.
Tebrikler.
Tebrikler.
Bunu daha önce izlemiştim. O yüzden ezberimde değil de yani bazı kısmı ezberimde. Bu arada hepsinin sonunda ez büyük harfleri görüyorsunuz. O yüzden ez yani çerez gibi bir şey. O yüzden çerez de ez.
Hayda. Ulan çok mu toksik davrandım acaba?
Çok mu toksik davrandım acaba?
Mahcup oldum şimdi.
Oldum şimdi.
Oğlum şu elektrik bandını aç ver bana.
Açılsana.
Açamaz değil mi? Açılmıyor.
La oğlum hadi sene.
Açılmıyor.
Yerini bulamıyorum ki.
Onun bug'ı var, açılmıyor.
Nereden açılıyor bu?
Bak bak. Görsen bile açamazsın.
Ya hadi hadi.
Bug var orada.
Açılmıyor.
Ula eşşoğlu eşek bir işi beceremiyorsun. Açsana şu bandı.
Bug var orada. Bug var.
Allah Allah.
Bug bug bug. Bug var, açılmaz o.
Daha bandı bile açamıyorsun. Senden bir bok olmaz.
Bir bok olmaz.
Sonra üzülüyoruz değil mi?
Kanka bir baksana. Ne oldu?
Elektrik çarpması çok kötü oluyor ya.
Senden elektrik çarptı.
O nasıl oldu ya? Bir daha dokunayım mı?
Bir daha dokunayım mı?
Hayır.
Yapacağım biliyordum.
<laughs> Ya bırak, onlar senin tırnağın olamaz.
Oha lan, ilk kez kavga etmiyorlar.
Bak sen öyle mi?
Öyle tabii öyle.
Fikri ne diyecek acaba?
Ne oldu oğlum?
Hiç. Sizi uzun zamandan sonra ilk defa kavga etmeden gülerek konuştuğunuzu gördüm de.
Aga be. Aga be. Şimdi kavga edecekler değil mi?
O yüzden şaşırdım.
Evet lan. Lan oğlum yanlış videoya geçti.
Çocukken dışarıda ağzım
Neyse şunu bir şöyle kapatayım. Oğlum kapatsana. Şöyle boş bir sayfaya geçeyim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarzda videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.